İyi akşamlar sevgili izleyenler. Akademik T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yaşananları ekranlarınıza getireceğiz. Ama öncesinde haberlerimize bir göz atalım.
Ülkemizin birlik ve bütünlüğünü korumak için canlarını hiç düşünmeden feda eden on beş Temmuz şehitleri on dört Temmuz Cuma günü yapılan törenle anıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi yaz döneminde de tenis kortları faaliyetlerini aktif halde yürütmeye devam edecek. Öğrencilerin ilgiyle takip ettiği ve yarışmalarına katılım sağladığı Teknofest, bu yıl ilk kez gerçekleştirilecek olan Deneyap Kart yarışmasını düzenleyecek. Ö S Y M tarafından gerçekleştirilecek olan YÖKDİL iki sınavına girecek olan adaylar için başvuru tarihi ve detayları haberimizde. Hepsi ve daha fazlası az sonra Akademix T V hafta sonu ana haber bülteninde.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde on beş Temmuz Şehitleri Anma, Demokrasi ve Milli Birlik Günü için anma etkinliği düzenlendi. Bizler de şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
on beş Temmuz iki bin on altı gecesinde gerçekleşen darbe girişiminin ardından on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü olarak kutlanmaya başlandı. Bununla birlikte darbe girişimi gecesi verdiğimiz iki yüzü aşkın şehit için Türkiye'nin dört bir yanında anma törenleri düzenleniyor.
on beş Temmuz darbe girişiminin yedinci yıl dönümündeyiz. Bu bağlamda Süleyman Demirel Üniversitesi Batı Yerleşkesi'nde on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nın bulunduğu alanda bir anma töreni düzenlendi. Törenin sonunda ise Şehitler Anıtı'na karanfil bırakıldı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız ve öğretim görevlisi Neşe Okur, duygu ve düşüncelerini Akademix T V mikrofonlarına aktardı.
Malum olayın üzerinden yedi yıl geçti. O gün şehit olan kardeşlerimizi bir kez daha anmak üzere alanda toplandık. Rabbim bir daha böyle olayları ülkemize, insanlığa göstermesin. Vatanın bölünmez bir bütünlüğünü canları pahasına bu millet var olduğundan bu yana hep göstermiştir. Tekrar ülkemize bir daha böyle olayların olmamasını temenni ediyorum, diliyorum.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde şehitlerimizi saygı ve minnetle andık bugün Süleyman Demirel Üniversitesi olarak.
Demokrasi şehitlerini rahmet ve minnetle anıyoruz.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde sportif faaliyetler yaz boyunca da devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de tenis kursları. Başvuru koşulları ve süreç ekranlarınızda.
Süleyman Demirel Üniversitesi Batı Yerleşkesi'nde bulunan idari ve akademik personellerin, öğrencilerin ve yakınlarının hizmet alabildiği tenis kortları yaz sezonunda da kullanıma açık olacak.
Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci, personel ve yakınlarının kullanımına açık tenis kortu yaz sezonunda da hizmet vermeye devam edecek. Profesyonel eğitmenler tarafından verilen tenis kursu hizmetinin yaz sezonunda nasıl işleyeceği konusundaki bilgilere ise haberimizin detaylarından ulaşabilirsiniz.
Başlangıç ve orta seviyede kurs hizmeti alınabilen tenis kortunda yaz sezonunda kursların nasıl devam edeceği hakkındaki bilgileri Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Tesisleri Tenis Kursu eğitmenlerinden Sinan Gökbel mikrofonlarımıza aktardı.
Üniversitemizin kursları başlangıç ve orta seviye şeklinde kurslarımız var. Ee, bunlara katılım şöyle: üniversite öğrencisi, üniversite öğrencisi e, yakını, personel veya idari personel, akademik personel, idari personel olmak zorundasınız veya bunların yakınları olmak zorundasınız. Yani dışarıdan kişilere şu an üniversitemiz hizmet vermiyor kurs konusunda. Başlangıç ve orta seviye olarak ikiye ayırıyoruz kurslarımızı. Başlangıç seviyesi kurslarımız pazartesi, çarşamba, cumartesi, pazar saat on on bir ve öğleden sonra üç dört. Aynı şekilde orta seviye kurslarımız ise pazartesi, çarşamba ve cumartesi, pazar olmak üzere beş altı şeklinde devam ediyor. Bu kurslarımızda bir de öğleden sonra üç dört saatlerimiz başlangıç seviyesi olarak geçiyor. Akşam beş altı, öğlen de on iki bir saatlerimiz orta seviye olarak geçmekte. Kurslarımızın içeriği hakkında o başlangıç seviyesinden şöyle bahsedeyim. Başlangıç seviye kurslarımız daha önce hiç tenis oynamamış, eline hiç raket almamış, yani tenisle tanışmak isteyen insanlara en baştan tenisi, e, raket tutma olsun, top sektirme olsun, işte temel vuruşlar olsun, bunları öğreterek başlıyoruz. Orta seviye kursuna ise daha önce tenis oynamış olabilir. Hani biz burada illa başlaması önemli değil. Biz seviyesine bakıyoruz. Seviyesi biz istediğimiz gibi orta seviye veya bizim kursumuzda bir iki ay başlangıç seviyesi almış kişiler orta seviye kurslarına devam edebiliyor. Orta seviye kurslarımızda da tenisin diğer kalan yardımcı vuruşlarını gösteriyoruz.
Gökbel, ilerleyen dönemlerde dışarıdan da kayıt almaya yönelik çalışmaların devam edeceğini dile getirdi.
iki bin on sekiz yılında Milli Teknoloji Hamlesi'yle yola çıkan ve her geçen gün gelişmekte olan Teknofest bu sefer ise Robolig yarışmasıyla karşımızda.
İlk kez iki bin on sekiz yılında İstanbul'da yedi yüz elli takımın katılımıyla gerçekleştirilen teknoloji geliştiren bir Türkiye hedefiyle yola devam eden ve milli teknoloji hamlesine katkı sunan Teknofest kapsamında bu yıl ilk kez gerçekleştirilecek olan Deneyap Kart yarışması Robolig formatında düzenlenecek. Bu yarışma ile yerli ve milli olarak hayata geçirilen Deneyap Kart'ın proje portföyünü genişletmek ve proje üretkenliği yüksek teknoloji tutkunlarıyla buluşturmak amaçlanıyor.
Yarışmaya Türkiye'de öğrenim gören tüm ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve üzeri öğrenciler katılabilecek. Yarışmaya katılmak isteyenler ise son başvuru tarihi olan on Ağustos iki bin yirmi üç tarihine kadar Teknofest resmi sosyal medya hesaplarında ya da internet sayfasında paylaşılan link aracılığı ile başvuru yapabilecek. Daha önce Teknofest'e katılmış yarışmacıların başvurabileceği Projen Girişime Dönüşsün mottosuyla düzenlenecek olan Teknofest Girişim Yarışması başvuruları ise otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatıldı.
Yükseköğretim Kurumları yabancı dil sınavı için başvuru takvimi açıklandı. Detaylar haberimizde.
Yükseköğretim kurumlarında lisansüstü eğitim ve doçentlik sınavına başvurmak isteyen adaylar ile üniversitelerce akademik yükseltmelerde kendilerinden dil yeterliliği istenen tüm adayların başvurabileceği YÖKDİL sınavının başvuruları açıldı. yüz seksen dakika sınav süresi verilen, çoktan seçmeli seksen soru bulunan ve yılda iki kez yapılan YÖKDİL sınavının ikinci sınavı olan YÖKDİL iki başvuruları on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar devam edecek. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde uygulanacak olan YÖKDİL iki sınavı için başvuru yapacak adaylar a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r adresinden veya Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulamasından başvurularını oluşturabilecek. Sınava ilişkin ayrıntılı bilgiye Ö S Y M'nin resmi web sitesinde yayınlanan iki bin yirmi üç YÖKDİL iki kılavuzundan ulaşabilirsiniz. Ö S Y M tarafından yayınlanan takvimle sınav tarihleri belli oldu. Takvime göre Y D S iki yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek olup başvurular ise bir on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında alınacak.
Bu haftada Akademix T V hafta sonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.